Evet, birkaç adım attım, yarım saat oturdum. Birkaç adım attım, yarım saat oturdum. Haydi bakalım. Haydi bakalım, alın beyler yerine. Beyler, hareketli karanlık tarafta kaldı. Tamam beyler, haydi.
Tabii e, açık söylemek gerekirse yirmi birinci gün maalesef lig devam ederken e, ara verip yirmi birinci gün maç oynayacağız. E, tabii bizim için kolay olmuyor. E, çünkü bu kadar uzun süreli lig devam ederken ara vermek motivasyon açısından da e, iyi oldu söylenemez açık söylemek gerekirse. Ama yine mazereti olmayan bir maça gideceğiz. E, ligi e, daha önce de söylediğimiz gibi otuz iki puanla bitirmek istediğimizi hep söylüyoruz. Şu anda yirmi dokuz puanla e, ligde ikinci sıradayız. Asarlık maçını üç puanla geçersek otuz iki puanla hedeflediğimiz yerde ligi birinci olarak bitirme şansını yakalamış olacağız. E, tabii çalışmalar iyi gidiyor. Zaten hiç bırakmadık. üç dört günlük bir aradan sonra e, çalışmalarımıza devam ettik. Lig artık sonlara geliyoruz. E, tabii hem oyun olarak hem fizik olarak iyi bir durumdayız açık söylemek gerekirse. E, Pazar günü inşallah e, yani hem oyun olarak aslında hem skor olarak elbette ki kazanmak önemli ama son hafta e, oyun da olsa e, kazanmak ön plana çıkıyor. Oyun olmasa da kazanmanın ön plana çıktı. Bir maça gideceğiz. Dolayısıyla bir sıfır olsun bizim olsun. E, inşallah e, orada hafta sonu eksiklerimiz olmasına rağmen üç puanla e, dönmek hedefimiz şu anda.